Korkunç bir deprem oldu. Bugün dördüncü günündeyiz. Türkiye'nin başı sağ olsun. Bu videodaki konu önemli bir konu. Recep Tayyip Erdoğan bu saraylarını yaptırdığı zaman saraylar milletin demişti. Bu konuda haberler internette var. Ben ekran görüntüsü aldım yandaş medyadan. Bu sağ tarafta görüyorsunuz, okuyabilirsiniz. Saraylar milletindir diyor. Dördüncü gündeyiz. Depremin dördüncü günü şu anda. İnsanlar sokaklarda, o yıkılmış evlerin yanlarında donarak ölüyorlar. Soğuktan, açlıktan donarak ölüyorlar insanlar. Hatta öyle kötü haberler geldi ki, yani ben takip ediyorum, sürekli takip ediyorum. Eğer o insanlar yani ölen insanların büyük çoğunluğu soğuktan donarak ölmüş. Yani eğer o insanlara yardım edilebilseydi deprem öldürmeyecekti o insanları. Öldürmemiş deprem. Yani işte o yıkıntıların arasında kalan insanlar eğer yardım gitseydi o yıkıntıların arasından çıkartılabilirmiş. Orada kaldıkları için soğuktan donarak ölmüşler. Yani yardımın gitmemesi ayrı bir facia, soğuktan ölmeleri ayrı bir facia. Felaketin ilk gününden beri çağrı yapıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, şu 3 tane sarayını aç depremzedelere. Madem saray milletin diyordun, milletin olsun. O millet de soğuktan ölmesin. Bir tane sarayında 1100 oda var. Sen bir tanesini kullanıyorsundur yani. Geriye kalan odalar boştur. İki tane daha saray var. Toplam 3 saray. Binlerce oda işte sonuçta. Bunları aç, insanlar soğuktan ölmesinler. Çünkü kendin diyordun. Saray milletin diyordun. Sen şimdi bu sarayı böyle bir felaket karşısında açmayacaksan ne zaman açacaksın? Şimdi bunu sormak zorundayım ben. Çünkü sen kendin dedin, saray milletin dedin. Millet bak şu an soğukta donuyor. Açlıktan ölüyor millet. Hiç gidilmemiş köyler, ilçeler var. Tamamen yıkılmış, kendi kaderine bırakılmış. Aç o sarayları. Hadi aç Tayyip Erdoğan. Bak bekliyoruz. Sen kendin söyledin.